Çok, çok ani girdim videoya. Öncesinde bir kafamda şey yapıyorum, hesap kitap yapıyorum ne konuşacağım bu videoda diye. Pek bir fikrim yok. Evet, Anlat Kardeşim Hallederiz şeklinde haftalık, normalde haftalık olan dertleşme videomuza hoş geldiniz. Normalde geçen hafta da atacaktım bu videodan ama geçen hafta bu zamanlarda maalesef ki ülkemde, güzel ülkemde olaylar bitmiyor. Patlama olayı falan oldu. Böyle durumlarda şey yapmak gerektiğine inanıyorum. Herkesin bence böyle yapması gerekiyor. Yani böyle zamanlarda video atmıyor insanlar genel olarak. Tabii ki de saygının da getirdiği bir şeyin yanı sıra kamuoyunu boş bırakmak gerektiğini düşünüyorum böyle anlarda. Hani tabii ki ben kimim, benim daha videolarım az izleniyor. 168 abonem var. Ama olsun, sonuçta bu bir alışkanlık yani. Nasıl ki senin atacağın bir yere izmarit bütün doğayı yok etmeyecek belki ama herkes yaparsa fark oluşturur. <sighs> Yoruldum ya. O yüzden hani böyle durumlarda kamuoyunu boş bırakmak ve sadece bu olayların üzerine yoğunlaşılıp konuşulması, çözülmesi gerektiğini düşünüyorum ki çoğunlukla o yüzden o dönemlerde bir durgunluk oluyor. Kamuoyu boş bırakılıyor, bir yas süreci oluyor ülkede. Gerçi habere sansür yas, aman neyse. Evet, hoş geldiniz videoya. Son zamanlarda birazcık durgun hissetmekteyim. Ya bilmiyorum, bir duraksadım, bir kilo aldığımı hissediyorum böyle. Çok yemekten değil, düzensiz yemekten. Böyle bir suratımın iyice ovalleştiğini, yuvarlaklaştığını fark etmekteyim. Bilmiyorum, birazcık zor zamanlar. Alıştık biz bunlara. İnattaki hiç kimse hiçbir yerden dönüt alamıyorum. Arkadaşlarım bazen yazıyor. Ben seni şurada işe sokarım, tamam. Gidiyorum, tamam oraya ona CV bırak, benim gönderdiğimi söyle bilmem ne. Yapıyorum. Hiç kimseden hala bir dönüş yok. O yüzden bir tık bilmiyorum. Onun dışında. Bitmeye ne zaman yakınlaşsa daha fazla oluyor. Normalde Aralık'ta dönecektim. Birkaç ay önce Mart'a uzadı. 2 hafta kadar önce de Temmuz'da uzadığı bilgisini aldım. Okulun bitmesinin. Of, bitmiyor arkadaş, ben bilmiyorum. Bu şartlarım iyileşmediği sürece, yani Türkiye'ye döndüğümde şartlarım iyileşmiş olacak, düzelmiş olacak. Veyahut burada <laughs> bir iş <laughs> Allah'ım iş bulamıyorum. Allah'ım koca Kanada'da bir tek ben iş bulamıyorum galiba. Öyle çok pek bir yorgunum. Böyle biraz da negatiflik basayım mı hepimize? Böyle dönemlerden daha önce de geçtim. Hepimiz geçiyoruz bir durgunluk dönemi. Bir bilmiyorum. Böyle dönemlerde de devam etmek gerektiğini düşünüyorum hani. Şimdi ben Instagram videolarımı önermiyor, YouTube videolarımı önermiyor şeklinde hiçbir şey yapmaya da bilirim. Ama en azından ufak bile olsa, azar azar bile olsa bu platformları beslemek iyidir diye düşünüyorum. Hani bugünlerde belli olur bence. Hani eşik gibi düşünüyorum buraları. Bugünleri de atlatacağım. <laughs> O kadar inanmadım ki kusasım geldi söylerken. Cümlenin yarısında özgüvenim bitti ya. Cidden pek mutlu değilim. Ama dediğim gibi tekrardan bu üzgün olduğumdan değil, sadece mutlu değilim abi. Mutluluk, üzgünlük Mutlu değilim burada. Anladın mı? Sadece mutlu değilim. Mutlu değilim ve yorgunum. Eski Arda'ya dönüşeceğim bir gün. Bir gün o geri neşeli, hoppidi. Tam YouTuber'ım ya aslında, biliyor musunuz mu? <sighs> Döneceğim, yapacağım eninde sonunda. Çünkü hiç çünküsü yok yani bu yolun. Aksi takdirdesini düşünmedim yani bu YouTube, bu şeyliğin. Hani tamam 10 yaşında, 9 yaşında izlemeye başladım yaklaşık YouTube'u. O zamanlardan beri, o zamanlar hevesi de herkesin hevesi vardı. Ama bu heves yaklaşık 11 yıl sürüyorsa demek ki benim kaderim buradan gidiyor <laughs> gibi görünüyor. Kendim bile baktığımda ulan bak çok iyiydi, bunu izlerim ha. Bu çok izlerken kafayı yedim. Çok güzel bak burada şunu bunu yaptım dediğim hiçbir içeriğim yok. Bu bir tık sıkıntı. En çok da şeyden memnunum. Yani bu boktan halimle bile şu an gelen her insan, şu an abone olan her insan benim için abone oluyor. Benim bir içeriğim için değil, benim bir samimiyetim. Bazı YouTuber'lar vardır. Ne atsa, ne atsa izlersiniz. <laughs> Hani şu an gelen çoğu kişi öyle diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla bir şey atmıyorum. Bir tık daha sohbet, konuşma üzerine henüz içerikler. Çok çok güzel planlarım var. Bildiğiniz hani not aldım bir sürü bir sürü bir sürü video fikri. Olacak, eninde sonunda olacak. Hayat hep böyle gidecek değil ya. Gitmez değil mi la? Yok yok, hallolacak. <laughs> O kadar inanmıyorum ki. Olacak ama. Ben yapacağım. Ben eski Arda'yı getireceğim. Eski Arda olmayı başaracağım. Kendi en iyi halim olacağım. Bir gün olacak. Ve o gün çok uzak değil. Ve bu yolda yürüyeceğim ya ben. Ben yapacağım bu işi. İnsan önünde olmayı hep sevdim. YouTube'dan bağımsız. İnsan içinde olmaktan nefret ederim. İnsan önünde olmak çok severim. Böyle de kalabalıklardan hoşlanmam. Ve aşırı garip zıtlıkların da olduğu enteresan bir hikaye. Ama benim YouTube'un da bana hiç şüphesiz ki ihtiyacı var diye düşünüyorum. O yüzden bir gün başaracağım. Aşırı öyle bu hafta böyle böyle genellikle negatif, genellikle düşüncelerin hakim olduğu bir haftaydı. Çok değişik bir haftaymış öncekilere göre. Ama ufak ufak da dediğim gibi böyle durgunluk dönemlerinde bile olsa ufak ufak bir, kesinlikle planladığım hız bu değildi ama böyle durgunluk dönemlerinin olacağını tahmin edebiliyordum. Sadece bu kadar hiddetli olacağını düşünmemiştim. Ama bu dönemlerde bile devam etmek lazım. Sabahtan beri aynı şeyi mi anlatıyorum ben? <laughs> Dönüp dolaşıp. Aa, onun dışında Ceyda video yapmıştım. Ceyda Leyligül Ceyda. Ya çok seviyorum ya. Tamamen sevdiğimden bir video yaptım böyle. O da hani ilk defa yaptım. İlk defa etiketledim. İlkinde de gördü. Hani şey de değil bu arada. Hikaye atıp etiketlemedim. Sadece Reels'i paylaştım. Reels'in altına etiketledim. Gördü ve paylaştı. Hiç şaşırmadım aslında. Hani normalde şey olur böyle. Böyle sevdiğiniz birisi böyle bir şey paylaştığında hikayesinde. Wow, <laughs> nasıl olabilir ya falan. Çok mutlu oldum. Orası ayrı ama hiç şaşırmadım gerçekten. Çünkü öyle insanlar. Çünkü Ceyda ile Fırat öyle. Hani egodan arınmış tatlış insanlar. O yüzden zaten seviyorum. Ki o yüzden bir sürü insan da o yüzden seviyordur bence. Diyen de oldu arkadaşlarımdan. Ulan oha hayvan gibi izlendi görmüyor musun? Ceyda da gördü falan.
Hemen 2, 3, 4 hemen bir sürü şaka daha yap falan. Ama ben bunu prim için yapmadım. Ben bunu izlensin diye yap. Ben bunu Ceyda görsün diye yaptım. Fırat görsün diye yaptım. Orada yapmaya çalıştığım şey Ceyda'ya bir atıfta bulunmak, bir mutlu etmek. Ben seviyorum çünkü YouTube'da dediğim gibi ilk videolarımdan beri söylediğim en büyük emellerimden birisi sevdiğim insanların bu platformda dostluklarını kazanabilmek, arkadaşlıklarını kazanabilmek. Onların dostluğunu kazanmak, onların arkadaşlığını kazanmak sevdiğim insanların en büyük motivasyonlarımdan birisi. Ceyda'nın da bu videoyu görmüş olması çok güzel oldu. Tamamıyla görürsün de yapmıştım. O yüzden şu an o videonun aynısının 8.si gelmedi. Çünkü ben prim için yapmıyorum. <laughs> Şu an yoksa çoktan çok daha fazla takipçim, çok daha fazla izlenmem vardı. Önüme gelene içerik yapardım ama önüme gelene değil. Ben sevdiklerime atıfta bulunmayı sevdiğim için. Evet, Ceyda'cığımdan da bahsettim. Sonra ne oldu başka? Bu hafta galiba 2 hafta oldu gerçi. Hiçbir şey olmadı. Okula gittim geldim. İş hala bulamadım. Durgun haftalar, durgun zamanlar. Çok düşünmemeye çalışıyorum durgunluğu. Durgunluğu düşündükçe ruhum çekiliyor böyle iyice şöyle. Ben de böyleydi. Bakalım neler yazmışsınız. Evet, ben katılmıyorum ya. Ben Penny'ciyim orada. Trip yok böyle garip garip böyle. Falan. Abigail tam o. Bir de neydi o? Hayley. Tam o. Ben yok Penny'ciyim arkadaş. Ben gerçekten gerçekten Stardew Valley'deki hanımlardan da konuştuğumuz bir video oldu. Hemen geçelim. Furkancığım, canım benim, canım benim. Çok seviyorum kendisini. Bir gün bekleriz videolarımıza. Ya oğlum yaşadığın dönem eminim ki nihilist falan bir tık <laughs> o konulara pek girmeyeceğim. O kadar yoğun yaşayan var mıdır bilmiyorum ama hepimizin izleyenler de şu an yüksek ihtimalle izleyenlerin de çoğusu duvara boş boş bakma, hayatın anlamını düşünme gibi sekansları hepimiz bol bol yaşadık, bol bol yaşıyoruz. Bol bol da yaşayacağız yüksek ihtimalle. O yüzden çok da şey etmemek lazım diye bir söz var. Çok da şey etmemek lazım <laughs> tam olarak. Yani gerçekten çok kaliteli bir adamsın. Çok büyük şeyler başaracağına eminim %100. Yani böyle kamera karşısında herkese övmem ama sen kesinlikle övülesi bir adamsın. O yüzden Furkan'cığım takma kafana. Çok klasik oldu ama harbiden, harbiden takma kafana ya. Oğlum manyak mısın? Müthiş bir adamsın sen ya. Uğraşma böyle şeylerle. Uğraşma seni sevmeyenlerle. Hayatın anlamında boş ver hocam. Ye iç eğlen. Keyif almaya bak ya. Biraz daha boş tavsiye vereyim mi? 2,5 litre su iç. 5'te kalkmayı unutma her sabah. Evet, mahallemizin DJ'yi de yorum yapmış. Ama inanılmaz hızlı büyüyor ya. Geçen videoda attığımda sanırsam 20 küsur abonesi vardı. En son 77 idi galiba. Çok hızlı büyüyor kanalı. Akacak kan damarda durmaz diye demiştik. O yüzden çok da şaşırmadım ama bayağı hızlı büyüyor ya. Öbür bir iki videoya beni geçer herhalde. Bir iki Anlat Kardeşim Hallederiz sonra <laughs> yüksek ihtimal benden daha yukarılarda. İnşallah görürüm seni. Ayşenur gitar kursuna başlamıştı. O güncellemelerini paylaşmış ve görünene göre güzel gidiyor, görünene göre itici güç olmuşum. Yani ortamına, hocalarına alışabiliyorsan ki ortam, ya sallıyorum 20 kişi varsa bile aradan 5 kişiyle iyi anlaşırsın. 3 kişiyle görüşmeye devam edersin dışarıda. Bir tane de daimi arkadaşın olmuş olabilir. Salladım. Ama güzel yani, güzel. Böyle ortam edinebildiğim bir yer ki hoşuna gidiyorsa Gergin hissetmiyorsan kendini. Çok güzel bir şey. Gitar öğrenmek <laughs> bence gitar öğrenmenin en kolay yolunu söylüyorum şu anda. Kafada büyütmemek kesinlikle. Kafada büyütmeyin kuzu. Fareyle video gelir mi? Umarım gelmez. Nasıl bir video istediğine bağlı. Şey mi böyle? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bottle Flip savaş çevirme challenge yapacağız. Aynı zamanda gülmeme challenge yapıp bir de sinirlenmeme challenge, aynı zamanda kışkırtma çekeceğiz. Böyle bir video ister misin? Bir tane fare görüntüsü var elimde ama herhalde topluluk kuralları falan bilmem ne. Hoş bir video olmaz. Bu gözler neler görüyor Beyza biliyor musun? <laughs> Evet, yine yüksek ihtimal 10 dakika 15 dakika da bitiririm dediğim sohbet videosu 35. dakikada şu an. Tabii ki de kırpacağım büyük bir kısmını falan. Çok es verdim. Çok boş yaptığım yerleri kırpacağım. 20 dakikanın altına düşer herhalde ama yine çok konuştuğumuz, yine şey yaptığımız bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda ben ve izleyenlerle paylaşmak istediğiniz bir şey var mı? Yorumlara hayat nasıl gidiyor? Ne yapmak istiyorsunuz? Ne başarmak istiyorsunuz? Aktif olarak hayatınızda neler var? Nasıl gidiyor ya? Anlatın işte oğlum. Maksat bu işte. Bu videonun, bu serinin maksadı bu. Yorumlara herkesi bekliyorum. Güncellemeleri de bekliyorum. Güncellemeleri. Bakalım. Umarım bir sonraki videoya kadar hepimizin hayatında ufak ufak bile olsa daha güzel gelişmeler olur. Bu videoya en az 100.000 like bekliyorum. <laughs> Evet, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. <laughs> Niye bu gereksiz bir yakınlık var? Bak dişimi fırçaladım, ne güzel görünüyor ya. Seviyorum sizi. Bu şey, bu kafa açısı şey, bu düz ya. Bu Mustafa Sarıgül. Vatandaş 800 liradan forma mı? Oy canım benim. Evet, sizi sevip durum. Sizi sevip durum. Sizi yerim derken asla şaka yapmıyorum.